Farm Life'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halit. Arkadaşlar dün burayı yeni kümesimiz olarak yayınlamıştık. Çok güzel yorumlar geldi arkadaşlar. Gerçekten harika yorumlar geldi. Buranın rutubetli olmasına kadar her şey yazıldı ve bunlar çok güzeldi. Ben bunları dün hiç akıl ederek size anlatmadım. Yerdeki yanmış talaş arkadaşlar. Bu yanmış talaş toz yani. Burasını komple kazıdık. Sadece tozu kaldı. Yerinden talaş serilecek buraya. Burada tavuklar yemleri dağıtmıştı. Onu zaten anlatmıştım size. Burada rutubet gibi görünüyor ama burası arkadaşlar 3 yıl önce bunun bir üstü açıktı. Yağmur yağdığında şu aralardan buradan aşağı böyle şelale gibi su akıyordu arkadaşlar. Şelale gibi su akıyordu ve buralarda böyle koyu renkler falan kaldı ama biz bunun üstünü yaptırdıktan sonra o su falan kesildi. Burası kurudu. Burada ısıtma, hatta gerekirse soğutma işlemi de yapıyoruz. Burası böyle penceresiz diye şey olarak görünüyor. Yani böyle sanki toprağın altında gibi ama size şöyle göstereyim ben burayı. Tabi bu videomuzda size stres yumurtasını göstereceğim. Denk gelirsem gösteririm, anlatırım demiştim. Kapıyı açalım. Bakın arkadaşlar burası yüksek. Bakın şuradan göstereyim size. Bu alt kısmı bile yerden yüksek arkadaşlar. Yani şu alt taraf birinci kat oluyor. Yani burası bile toprakta değil. Bunun tabanı bile yaklaşık olarak 2 metre, 2,5 metre yerden yüksek arkadaşlar. Zaten burada değişecek, yapılacak biliyorsunuz. Tavuk kümesi olarak orayı size çekimini yapacağım. Şimdi bizim asıl konumuz neydi? Ha, bu arada dünkü yorumlar için gerçekten teşekkür ederim. Rutubetli kümeste güvercin bakılmaz arkadaşlar. Sadece güvercin değil, hiçbir hayvan bakılmaz. Rutubetli kümeslerde, rutubetli yuvalarda hastalık bütün hayvanlara vurur, bütün canlılara vurur. Bitki, yani bitki bile olmaz arkadaşlar. Yani insan sağlığı bozulur, hayvan sağlığı bozulur, bitki sağlığı bozulur. Bunlar olmaz. Yani şey yapmanız gerekmiyor. Rutubetli yerde hiçbir şey bakılmaz. Şimdi gelelim stres yumurtasına. Dün kuşları buraya aldık arkadaşlar. Güvercinleri buraya getirdik. Burada <clears throat> kuşlarımızı doldurduk. Ne yuva var, ne tünek var, ne işte sosyalleşebilecekleri bir şey var burada arkadaşlar. Yeni bir yer ve bütün kuşların hepsi burada. Hiçbir şeye de dokunmadım arkadaşlar. Yıkmışlar, dökmüşler. Hadi bakayım, çıkın bakayım buradan.
Arkadaşlar bakın, bu bir stres yumurtası. Bak. Bu bir stres yumurtası arkadaşlar. Güvercinler strese girdiğinde böyle yumurtalar yaparlar arkadaşlar. Kesinlikle fol örmemiş, yer yapmamış, yer tutmamış yeni bir kümese getirilen güvercin ilk gün yumurta yapıyorsa o yumurtaya yatmaz arkadaşlar. Bu stres yumurtasıdır. Genellikle bu stres yumurtaları ince kabuklu olur genellikle ama normal de olabilir. Ben daha önce bunun videosunu yapmıştım size arkadaşlar. Stres yumurtasında yavru çıkmaz. Stres yumurtasından yavru alamazsınız. Daha önceki videoda 6 tane yumurta yapan, stres yumurtası yapan kuşumu anlatmışım ve çok fazla yorum aldık arkadaşlar. Yani bakıyorum kötü yorum yazanların çoğu 14 yaşında, 15 yaşında ve çoluk çocuğa anlatıyorsun diyor. Yani enteresan arkadaşlar, yani bilemiyorum. Ya bizim tecrübemiz eksik kalmış, ya okuduğumuz okul eksik kalmış, ya da zirai fakülte bilimleri yanlış bilgiler veriyor. Biz de yanlış uygulamalar yapıyoruz. Güvercinde 6 yumurta bir şey değil. Güvercinin tavuk gibi yumurtlayanları olur. Mesela güvercin strese girdi ve 2 günde bir, 3 günde bir yumurta yapıyor. Adam diyor ki abi ben bu yumurta işini kesemiyorum. Güvercin arka arkaya yumurta yapıyor. Bana çok fazla bu şekilde konu geldi arkadaşlar ama ben görmedim. Bakın ben görmedim. Yani adamın anlatmasına göre ayda 12-14 yumurta yapmış hayvan. 12-14 yumurta yapmış ama ben kendi kümesimde bir güvercinin 6 tane yumurta yaptığını gördüm arkadaşlar. Tabii bir günde değil, arka arkaya 6 tane yaptı. İşin sonunda da yumurta felci oldu. Stresli bir bakım alanına sahiptik o dönem. Gençtik, anlatmıştım zaten diğer videoda. Stres yumurtaları bu şekilde meydana geliyor. Şimdi bizim burada acil olarak yuvalıkları yapmamız gerekiyor. Acil olarak tünekleri yapmamız gerekiyor. Hayvanlarımızı stresten kurtarmamız gerekiyor arkadaşlar. Ondan dolayı acil olarak hemen çalışmalara başlıyorum. Ve ilk hedefimiz yuvalık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Stres yumurtasını anlattım arkadaşlar. Stres yumurtaları sadece böyle kasaların içine değil, yere bile yapılabilir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.